Photoshop programında üretilen çalışmaları farklı formatlarda kaydetmek mümkündür. Kayıt esnasında bilinmesi gereken en temel koşul, proje dosyası ve görüntü dosyası olarak kaydetmek arasındaki farklardır. Bir işi proje dosyası olarak kaydettiğinizde PSD, EPS ve benzeri formatlarda kaydetmiş olursunuz ve tekrardan bunları düzeltebilirsiniz. Görüntü dosyası olarak kaydedilen çalışmalar JPEG, PNG ve benzeri formatlarda olur. Ve bunlar sadece görüntülenebilirler ancak tekrardan düzenlenemezler. Çalışmalarınızı farklı dosya biçimlerine kaydedebilirsiniz. Bunun için şu an işaretlemiş olduğum File bölmesinden Save yoluna gitmeniz gerekecektir. Bu durumda kaydettiğiniz dosyayı farklı proje boyutlarında kaydetmek için ise Save As yolunu izlemeniz gerekir. Ayrıca bu işlemin kısa yolu Shift Ctrl S'tir. Bakın, Save As dediğimde çalışmak için karşıma çıkan bu kısımda görmüş olduğunuz gibi kayıt türü olarak bize bir takım dosya türleri çıkartmış oluyor. Ben buradan seçecek olduğum kayıt dosyaları üzerinden PSD uzantısını seçtiğim takdirde, ki seçelim hep birlikte, PSD uzantısını seçelim, en üstte bulunur. Ve kaydet dediğim zaman dosyam PSD uzantısıyla artık kaydedilmiş olacaktır. Dosyamı PSD uzantısıyla kaydettikten sonra istersem başka bir vakitte açabilir, tekrardan düzenleyebilirim. Örnek vermek gerekecek olursa masa üstüne kaydettiğim dosyayı sonradan açmam tekrardan mümkündür. Bir dosyayı, yani bir işi görüntü dosyası olarak kaydetmek istiyor isek burada File, Save As diyelim ve karşımıza çıkan kayıt türü kısmından istemiş olduğumuz herhangi bir formatı seçelim. Örnek vermek gerekirse JPEG formatını seçecek olursak çalışmamız kaydet dediğimizde JPEG formatına kaydolur. Ancak burada önem arz eden kısım bizim için dosyanın boyutu. Yani küçük veya büyük olması. Onu da tam olarak işaretlemiş olduğumuz bu bölmeden ayarlayabiliyoruz. OK dediğimizde dosyamız, bakınız, JPEG dosyası olarak karşımıza çıkmış olacaktır.